Kalktı göç eyledi Türkmen obası, Elif'in sırtında nazlı bebesi. Fransız harbinden, yörük elinden, sırtından vurulmuş yiğit babası. Şu dağların kuytu tenha yerinden, gavur dağlarının mor seherinden. Göz pınarlarında iki damla yaş, yağlı kurşun durur ciğerlerinde. Sus ağlama nazlı bebek, zaten ağlatacaklar. Baban nasıl şehit oldu, bir gün anlatacaklar. Dayan Elif kadın dayan, bu acılar geçecek. Sabrın çiçekleri er geç filizlenip açacak. Nazlı kız Elif'in nakş tomurcuğu, şehit Mustafa'nın en son çocuğu. Elinde katıksız bir kuru ekmek, başı boydan boya nazar boncuğu. Yavru ceylan gibi ürkek bakışlı, ay gibi kaşları hilal nakışlı. Babası olsaydı öper okşardı, kınalı saçları çiğdem kokuşlu. Sus ağlama nazlı bebek, zaten ağlatacaklar. Baban nasıl şehit oldu, bir gün anlatacaklar. Dayan Elif kadın dayan, bu acılar geçecek. Sabrın çiçekleri er geç filizlenip açacak.